Tamamdır. Yahudilikteki inanç esaslarından bahsedelim. İnanç esasları bildiğiniz gibi 10 emir ve 13 esasa dayanmakta. 10 emir genel olarak Hz. Musa'ya Sina Dağı'nda verilen tabletlere dayanmaktadır. Bu 10 emirden kutsal kitap içerisinde de bahsedilmiştir. Çıkış isimli kısımda, yani Tevrat'ın Huruç isimli kısmında Hz. Musa'ya 10 emir verildiğinden bahsedilir. Tesniye yani yasanın tekrarı isimli kısımda ise Hz. Musa'ya verilen 10 emir bizzat orada yer almaktadır. Yahudilikte baktığımız zaman ilkeler içerisinde bir inanç esası mevcut değildir. Peki ne zaman ilk kez mevcut olmuştur? Musa bin Meymun zamanında. Bu da 13. yüzyıla dayanmaktadır. 12 ile 13. yüzyıllara dayanıyor. Bu devre kadar Yahudiliğin belirlenmiş bir inanç esası yoktur. Çünkü Yahudilikte bildiğiniz gibi bir Yahudi eğer anne Yahudi'den doğduysa o zaman Yahudi sayılmaktaydı. Bunun dışında İslam'da olduğu gibi işte Allah birdir dersen, kelime-i şehadet getirirsen, Nebi'nin nübüvvetine kanaat getirirsen Müslüman olursun gibi bir inanç esasları yoktu. Onlar da dediğim gibi ırsi olarak devam etmekteydi Yahudilik. Bu yüzden inanç esaslarını bilfiil hazırlamayı kendileri gerek görmemişlerdi. Eğer sorularda böyle bir soru gelirse, yani neden 13. yüzyıla kadar ses kesiliyor? Ses kesiliyor, internetinizde sorun olabilir. Diğerlerinde kesiliyor mu kesilmiyor mu bilmiyorum. Devam edeyim. İyi ses diyenler var. Evet. Sizin internetinizden kaynaklanıyor o zaman. Devam edelim. Bahsettiğim gibi Yahudilikte neden inanç esasları 13. yüzyılda ortaya çıkmıştır? Neden 13. yüzyıla kadar inanç esasları belli değildir gibi bir soru gelirse burada vereceğimiz cevap Yahudilikte ırsi olarak devam ettiği için din, ırsi olarak devam etmesinden dolayı inanç esasları mevcut değil. Daha sonra Musa bin Meymun isimli bir kişi Talmud'dan ve Tora'dan yani Tevrat'tan belirli şeyleri maddeleştirerek inanç esaslarını meydana getirdi ve 13 iman esası ortaya çıktı. İnanç esasları bu şekilde ortaya çıkıyor. Öncelikle tüm dinleri incelerken bakmış olduğumuz belirli şeyler var. O dindeki ilah anlayışı nasıldır? Peygamber anlayışı nasıldır? Ahiret, kaza ve kader. Bunun dışında melekler gibi anlayışlar nasıldır? Bunlara bakarız inanç esaslarını incelerken. Yahudilikte de aynı şekilde ilk önce ilah anlayışını inceleyeceğiz. Yahudilikte bildiğiniz gibi inanmış oldukları ilah onlara merkezli, onları herkesten üstün tutan ve sırf Yahudi halkını seçmiş ve diğer tüm varlıkları Yahudilere hizmet etmek için yaratmış bir ilahtır. Böyle bir anlayışları var. İslam dininin dışında kendilerini Tüm dünyanın eşrefi mahlukatı görmekte Yahudiler. Bizim dinimizde ise sadece insan, insan olması yeter. İnsan eşrefi mahlukattır. İnsan dışındaki tüm varlıklar insana hizmet etmek için yaratılmıştır. Yahudilikte ise tam tersi. Yahudilikte tüm insanlar, tüm hayvanlar, tüm bitkiler, kısacası Yahudiler dışındaki her şey Yahudilere hizmet etmek için yaratılmıştır şeklinde bir anlayış var. Böyle de bir tanrı anlayışı oluşturmuşlar. Tanrı'yı da sırf kendilerine böyle hizmet eden, kendileri için sürekli bir şeyler yaratan bir varlık olarak görmektedirler. Bu sapık inanç tabii ki birçok sapıklığı da beraberinde getirmiştir. Yahudiliğe etnosentrik bir din dememiz de ondandır. Kendi milletlerini diğer milletlerden yüce ve üstün tutmalarından dolayı etnosentrizm inancını temsil eden yegane dinlerden birisidir diyoruz Yahudilik için. Şimdi Yahudilik geçmişte baktığımızda politeist bir ortamda zuhur etmiş bir dindir. Çünkü Yahudiliğin en önemli peygamberi Hz. Musa'ydı. Hz. Musa'ya da Tevrat vahyedilmişti. Hz. Musa'dan önce ise şöyle bir ortam mevcuttu. Birçok insan o dönemin krallarına tanrılık izafe etmişlerdi. Örneğin maliye ile uğraşan birisine Maliye Bakanı demişlerdi. Ve bu bakanı giderek giderek zamanla işte ne diyeyim size ekonomi ilahı, ekonomi tanrısı konumuna getirmişlerdi. Atıyorum o dönemin Adalet Bakanı var. Adalet ile ilgili işlerle ilgileniyor. Onu da zamanla zamanla tanrılaştırarak işte adalet tanrısı gibi bir konuma getirmişlerdi. İşte Hz. Musa böyle bir dönemde Hz. Musa ile monoteist olmuş. Evet, Hz. Musa ile birlikte monoteist oluyorlar. Çok doğru. Hz. Musa ile birlikte politeizmden kurtuluyorlardı. Hz. Musa onlara tevhid inancını aşılamaya çalışıyordu. Her ne kadar kısmen başarılı olsa da sonrasında anlatmıştım yine sizlere, Hz. Musa 40 günlüğüne bir tahannüs evresine giriyor. Sina Dağı'na çıkıyor. Orada tefekkür ile uğraşıyor. 40 gün sonunda inip baktığında kavmini tekrardan başladığı yere gelmiş bir şekilde buluyor. Yani politeizme tekrardan dönmüşlerdi. Politeizm dışında putperestliğe dönen de birçok kişi vardı. Buzağıya tapanlar, işte belirli şekilde fetişizm ile uğraşanlar, antropomorfik bir şekilde tanrı anlayışına sahip olanlar, yani çeşit çeşit insanların olduğunu görüyoruz. Tüm bu olanlar 40 gün içerisinde oluyor. Ve bunun sonucunda da zaten Mısır sürgünü ile cezalandırılıyorlar. 40 yıl boyunca Mısır'da sürgün ediliyorlar.
Tüm bunları anlatmışken Tanrı inancıyla nasıl bağdaştıracağız konuyu ondan da bahsedeyim. Yahudiliğin içerisindeki Tanrı inancı tek bir Tanrı'dır. Yani Hz. Musa'nın yerleştirmiş olduğu tevhid inancı sonraki dönemlere de aktarılmıştır. Daha sonrasında da kavmiyle uğraşıyor ve tevhid inancı yerleştiriliyor. Fakat bu sefer de sorun şu, evet Tanrı tektir ama Tanrı sadece Yahudiler için vardır. Yahudileri üstün tutar, diğer tüm varlıklar Yahudiler için yaratılmıştır şeklinde bir anlayışa sahiptirler. Tanrı için kullanmış oldukları bazı kavramlar var. Yani Tanrı'yı isimlendirdikleri adlar var diyebiliriz. Bunlardan en önemlileri, en meşhurları Yehova ve Elohim isimleri. Kutsal kitaplarını incelediğimizde Yehova isminin daha çok kullanıldığını görüyoruz ve Yehova ismine daha çok böyle bir değer ithaf edildiğini görürüz. Yehova ismi o yüzden daha ön plandadır Tanrı için Yahudilerde. Yehova çünkü anlam olarak Tanrı'nın rahmet yönünü ifade etmektedir. Elohim ise azap yönünü ifade etmektedir. Bunu da unutmayalım. Tekrar edelim bilgiyi. Yehova Yahudi Tanrısının rahmet yönünü, Elohim ise azap yönünü ifade etmektedir. Bunun dışında da Tanrı inancı ile ilgili söylememiz gereken bir de Adonai kavramı var. Adonai kavramına tam olarak hangi anlamı vermişler? Bununla ilgili bir bilgi bulamadım. Fakat buna rağmen Tanrı için kullanılan isimlerden biridir şeklinde bir bilgiye rastladım. Bunu da burada sizlerle paylaşayım. Devam edelim. Yahudilikteki peygamberlik anlayışıyla devam edelim. Yahudilikte ilk peygamber kimdi hatırlayanımız var mı? Ben de bir su içeyim hemen o arada. Yahudiliğin ilk peygamberi kimdi? İlahi ata diyorduk bu kişiye. İlk Yahudi oydu. Ezra yok. Ezra çok sonra. Evet, Hazreti İbrahim'di. Hazreti İbrahim Yahudi tarihinin ilkini temsil etmektedir. İlk Yahudi olarak sayılmaktadır ve aynı zamanda da ilahi ata olarak kabul edilmektedir. Davut Yıldızı ile ilgili demiştik ya, Davut Yıldızı'nın en üst kısmı ilahi ata olan Hazreti İbrahim'e ayrılmıştır. Daha sonrasında Hazreti İbrahim'in oğlu İshak'ın soyundan Yahudiliğin devam edildiği söylenmektedir. Ama Hanif değil mi? Evet, İslam inancına göre Hanif'tir, Müslümandır. Fakat Yahudilere göre ilk Yahudidir. Devam edelim. Daha sonra Hazreti İbrahim'in soyu oğlu İshak ile devam ediyor. Yani Sare'den devam ediyor. Hazreti İbrahim'in eşi olan Sare'den devam ediyor. Onlar Hazreti Hacer'i ve Hazreti İsmail'i kutsal olarak görmezler. Onlara bir kutsiyet yüklemezler. Onların tamamen derdi ve soyu Hazreti İshak tarafından devam etmiştir. Bu şekilde inanırlar. Daha sonra Hazreti İshak'ın oğlu olan Hazreti Yakup ile birlikte Yahudilik İsrail dönemine geçmiştir. Çünkü bildiğiniz gibi Hazreti Yakup'un lakabı İsrail'dir. Biz ise bu kavmi İsrailoğulları demekteyiz. Bu isim tamamıyla Hazreti Yakup'a verilen lakap ile ilgilidir. İsrail'in kelime manasını bilenimiz var mı arada? Evet, Tanrı ile güreşen demektir. Bu da Yahudilerin vermiş olduğu bir isim. Yahudi kavramından da bahsetmiştik. Yahudi kavramı ise bir ırktı. Yehudalı manasında. Peygamberlik anlayışından yine devam edelim. İlk peygamberleri Hazreti İbrahim'di. Daha sonrasında bu bahsettiğim atalar peygamber oluyor. İshak ve Yakup. Ondan sonra ise peygamberlik zirve dönemini yaşıyor. Altın çağını yaşıyor. Yahudilikte peygamberliğin altın çağını yaşamış olduğu dönem hangi peygambere rastlamaktaydı hatırlayanımız var mı? En büyük peygamberleri kimdi? Bizim mesela Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yüklemiş olduğumuz kutsiyeti onlar Hz. Musa'ya yüklemişler. Evet, Hz. Musa için en büyük peygamber diyorlar. En önemli kutsal kitap Hz. Musa'ya inmiştir onlarda. Tevrat olarak isimlendirdiğimiz kitap Hz. Musa'ya inmiştir. Yahudiler için en önemli peygamber Hz. Musa'dır. Hz. Musa sonrasında da her ne kadar peygamber olmasa da önemli kişiler mevcuttur. Bunlar her ne kadar bizdeki tartışmalar gibi olsa da bazı kesimler tarafından peygamber olarak kabul edilir. Bazıları tarafından peygamber değil de denir. Bu kişinin kim olduğu konusunda da sizlere bir soru yönelteyim burada. Kimdi bu kişi sizce? Peygamber ol. Evet, Ezra ve Koreş. Ezra ve Koreş'in peygamber olup olmadığı yahut Mesih olup olmadığı tartışmalı. Aynı bizdeki Zülkarneyn, Üzeyir ve Hazreti Lokman meselesi var ya, Yahudilik içerisindeki yansıması da bu. Onlarda da bu iki ismin peygamber olup olmadığı tartışılıyor. Yahudilikte bildiğiniz gibi kadın peygamberler de mevcut. Fakat bunlara nazaran bu iki kişinin peygamber olup olmadığı tartışmalıdır. Koreş ve Ezra. Koreş ve Ezra dışında birçok peygamber geliyor yine ve son tek bir kişiyle Yahudiliğin peygamberlik silsilesi son buluyor. Yahudilerin kabul etmiş oldukları son peygamberleri kimdi? Evet, Malaki'ydi. Malaki, Marika, Marika hariciliğin şeyi, lakabı, ismi. Marika değil, Malaki. Devam edelim. Malaki ile birlikte de peygamberlikleri son buluyor idi. Peygamberlik inancından bahsetmişken ahiret inancından da bahsedelim. Doğrudur. Hızlı yazınca bazen şey yapıyor. Kendi kendine bir şeyler yapıyor telefon.
Ahiret anlayışından da bahsedelim. Yahudilerde en önemli ahiret inancı, ya bana göre hiçbir Yahudinin ceza almayacak olması. Tabii ki Sadukiler bunu kabul etmez fakat Talmud'a inanan tüm Yahudiler bunu kabul etmektedir. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama Yahudilik içerisinde şöyle bir inanç var. Bir Yahudi ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar kötü olursa olsun cehennemde kalacağı süre yalnızca tahmin edin ne kadar olabilir? Ne kadar kalabilir en fazla? Çok kötü bir Yahudi düşünelim. Herkesin hakkını yiyor. Hiçbir şekilde dini kitaplarda yazan bir gün diyen oldu, 1000 gün diyen oldu. Evet, başka tahmin olan var mı? Bir gün de çok az oldu ya. Bir günün yarısı diyen oldu. An meselesi az bir müddet, 2 gün. 2 gün diyen oldu. Yok. 12 ay kadar kalıyor. 12 ay. Evet, 12 ay kadar kalıyor. Bir Yahudi ne kadar kötü olursa olsun cehennem içerisinde kalacağı en fazla sürenin 12 ay olduğuna inanıyorlar. Ama bu dediğimiz inanç esası Talmud'da yer alan bir esastır. Saduki mezhebi ise Talmud'u reddettiği için böyle bir inanca inanmamaktadır. Yani tüm Yahudileri bağlayan bir inanç değil bu. Bizde de vardır ya benzer inançlar, onlarda da var. Aynı şekilde işte cehennemde şu kadar kalınacak, bu kadar kalınacak şeklinde 12 ay yapmışlar. Devam edelim. Ahiret inancı ile ilgili bahsedeceğim bilgilerden bir tanesi de soru değeri taşıyan bir bilgi bu. Onların ahiretteki mekanlarına bir isim veriliyor. Bunu bilen var mı aramızda? Ya biz de ne deriz ahiretteki mekan işte? Kabir mekanı berzah alemi olarak geçer. Daha sonrasında mizan kurulur. Cennete gideriz. Tamamıyla ahiret diyarı. Onlar da vermiş olduğu bir kavram var ahiret ile ilgili. Biz ahiret diyarı, evet Şeol demekteler. Onlar da ahiret diyarına Şeol diyorlar. Şeol'un manası ise İbranice'de ölüler diyarı anlamına gelmekte. Şeol diyorlar tamamıyla. Bir kavram daha var bilmemiz gereken. Bu da mezarlıklarına vermiş oldukları bir isim. Bununla ilgili de bilgi verecek olan var mı? Söylemek isteyen söyleyebilir. Mezarlıklarına ne isim veriyordu Yahudiler? Betha Haim diyorlar. Yahudilik içerisinde İbranice'de bildiğiniz gibi Betha ev anlamına gelmekte. Betha ev. Betha Mikdas kutsal ev anlamına geliyor. Mezarlıklarına ise Betha Haim diyorlar. Hay bildiğiniz gibi Arap Betha Hamikdaş'tan mı? Betha Mikdas kutsal evleri, o Jerusalem'de, Kudüs'teki kutsal tapınaklarına verdikleri isim Betha Haim denilmekte. Ahiret mekanlarına yazıyorum. Betha Haim.
Arapçada da hay bildiğiniz gibi anlamı bir kişinin diri olması demektir. Değil mi? Hay, hayat, hayat sahibi olmasıdır. İbranice'den gelmiştir bu kelime. Betha Haim, diriler diyarı anlamına gelmekte. Diriler evi anlamına gelmekte. Diriler evi demektir. Evet, Betha Haim. Arapçadaki hay kelimesinden de hatırlayabilirsiniz. Betha zaten ev demek. İbranice'de dirilerin evi diyorlar. Onlarda da yani ölen kişilerin tamamen yok oldukları bir inancı yok. Onlarda da ölmek aynı şekilde tamamen gerçek hayata ulaşmakla alakalı. Bu yüzden bunu dirilik olarak gördükleri için Betha Haim ismini vermişler. Ahiret inancından bahsetmişken kitaplara da geçelim. İnanç esasları içerisinde kitaplardan da bahsetmeden olmaz. Yahudilere ait kitapları temelde ikiye ayırıyoruz. Vahye dayanan ve yazılı gelenek ile gelişmiş olan, tabii ki bir de sözlü geleneğe ait olan kaynakları bulunmakta. Vahye dayanan, yazılı geleneğe ait olan eserlerine biz ne isim veriyorduk Yahudiliğin? Ne diyorduk? Tanah diyorduk, evet. Bir de sözlü metinleri vardı. Sözlü geleneğe dayanan. Bunlara ne diyorduk? Bunlara da Talmud demekteydik. Tanah'ı inceleyelim. Tanah dediğimiz temelde 3 kitaptan oluşmakta. Bunlardan birincisi Tora. Tora dediğimiz Tevrat'ın kendisi. Tevrat'ın ta kendisidir. En kutsal kitaptır. Bizim Kur'an-ı Kerim'imiz nasıl en baş kitap, onlarda da Tora en baş kitaptır. Tora'nın üstünde herhangi bir kaynak yoktur. İlk başvurulan kaynakları Tora'dır. Tora'nın dışında da Nevi'im şeklinde adlandırılan bir kitapları var. İsmi Nebiler ve Peygamberler manasına gelmekte Nevi'im. Burada da gelen peygamberlerin işte Yahudilik içerisinde getirmiş olduğu esaslar, kavimlerine tavsiye etmiş olduğu öğütler gibi bilgiler yer almakta. Bunun dışında da Ketuvim var. Ketuvim de işte Yahudi alimlerinin yazmış oldukları, çizmiş oldukları metinlerdir. Bunlar da Yahudilik içerisinde bir kutsiyet taşımaktadır. Fakat dediğimiz gibi en önemli kaynakları Tora. Yahudilikte bu üç kaynak toplam 24 kitaptan oluşmaktadır. Hristiyanlıkta kaç kitaptan oluşuyordu toplam kutsal kitaplar? Hatırlayanımız var mı? Yeni ahit yani Ahdi Cedid kaç kitaptan oluşmaktaydı? Hatırlayanımız var mı? Ben de bir su içeyim bu arada. Evet, 27 kitaptan oluşuyordu.
Yahudilik içerisinde de tüm kutsal kitaplar, Tanah'tan bahsediyorum sadece. Talmud'u esas almazsak yazılı tüm kaynaklar 24 kitaptan oluşmakta toplamda. 24 kitaptan oluşuyor. Bu kitaplardan en önemli olan Tora, Tora'da kendisi 5 bölümden yani 5 kitaptan oluşmakta. Tevrat Tora'da yer alıyor değil mi? Tevrat Tora'nın kendisi. Tevrat ve Tora eş anlamlı. Tevrat tamamıyla Tora. Tevrat dediğimiz Tora ise 5 bölümden oluşuyor. Yani 5 kitaptan oluşuyor. Bu kitaplardan birincisi yaratılış manasına gelen Tekvin. İkincisi çıkış anlamına gelen Huruç. Burada anlatılan ise Yahudilerin Mısır'dan çıkışları, bu dönemde ne gibi zorluklar yaşadıkları vesaire bilgiler. Üçüncü kitabımız ise Levililer. Levililer ise İbranice'de öğreti anlamına gelmekte. Burada da din ile ilgili bazı öğretiler ve nasihatler yer almakta. Dördüncü kitabımız ise Adat ismini almakta. Adat ise sayılar manasına gelmekte. İşte Mısır'da yapmış oldukları bir sayım var bunların. Çok meşhur bir şey. Kendileri için de çok önem atfettiği için bu şekilde bir isimlendirme yapmışlar. Yani tamamıyla kendi içtihatlarına dayanan isimlendirmeler bunlar. Her ne kadar kutsal deseler de, vahye dayanıyor deseler de kendilerinin yapmış olduğu isimlendirmeler. Beşinci kitapları ise Tesniye. Tesniyenin manası ise ikinci kez tekrar edilen şey demektir. Burada da Yahudilere ait emirler, yasalar bu kısımda tekrar edilmektedir. O yüzden böyle bir isim verilmiştir. Tora'nın kitaplarını yani kısımlarını bilelim, bu 5 kısmı. Bu da önemlidir. Talmud'a geçelim. Talmud iki bölümden oluşuyor. Mişna ve Gemara şeklinde. Mişna dediğimiz Tanah'ın ve Tora'nın yani Tevrat'ın bir nevi böyle açıklaması, aynı bizdeki tefsirler gibidir. Allah'a emanet olun. Ben şimdi tezgahı topluyorum. Diline sağlık hocam. Şimdi çıkıyorum. Yine katılacağım. Allah yardımcınız olsun. Tekrar bekleriz. Kendinize iyi bakın. Devam edelim dersimize. Evet, yorumlar aslında Mişna dediğimiz Talmud'un kısımlarından olan Mişna, Tora'nın ve Tanah'ın bir nevi yorumudur, tefsiridir. Bunun dışında medeni hukuk gibi orada muamelata dair ilkelerden de bahseder. Yani bir nevi fıkıh kitabı da diyebiliriz aslında Mişna için. Orada fıkhi ilkelere de varılır. Aynı bizdeki içtihat faaliyeti gibi benzer faaliyetler Mişna içerisinde de yapılmaktadır. Yani bir nevi hukuk kitabıdır. Yahudiliğin hukuk kitabı. Halaka dediğimiz bazı kavramlar var. Yahudilikteki hukuk ile ilgili kurallara bizler halaka diyoruz. Halakanın çoğunluğuysa Mişna'ya dayanmakta. Unutmayalım, Talmud'u Talmud yapan şey hukuk kitabı olması.
Bir de Gemara var. Gemara ise daha çok böyle Mişnaların şerhi pozisyonunda, böyle Mişna'yı açıklayan, Mişna'yı detaylandıran ve günümüze uygulayan bir kitap niteliğinde Gemaralar, daha geniş şerhleri içeren, açıklamaları içeren, güncel olaylara, konuları uydurmaya çalışan bir kitap niteliğinde diyebiliriz Mişnalar içinde. Ahiret inancından bahsettik. Kitaplardan bahsettik. Burada Yahudilik ile ilgili bir de Kristosentrik kısımlar bulunmakta. Onlardan da bahsedelim. Öncelikle Kristosentrizm ne demektir? Bundan bir söz edelim. Kristosentrizm, Chris kelimesinden, Christian kelimesinden türeyen bir kavramdır. Christ tamamıyla Mesih manasına gelmektedir. Mesih ise İbranice bir kelime, Maşiyah kökünden türemiştir. Meshedilen anlamına gelmektedir. Meshedilen demektir. Bu yüzden Mesih kavramı ile ilgili meshedilen kelimesi ne anlama geliyor denilirse burada Tanrı'nın nuruyla işte başını sıvazladığı, meshettiği, ona kendi nurundan bir nur aktardığı kişi manasına geliyor. Tabii ki buna zamanla bir de terim anlam yükleniyor. Kurtarıcılık vasfı yükleniyor. O yüzden Yahudiliğin de bir kurtarıcısının olduğu ve Kristosentrik bir yönünün olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar kaynaklara baktığınızda Kristosentrik bir din denildiğinde Hristiyanlığı görseniz de Yahudilik içerisinde de bir Mesihçiliğin olduğu gayet söylenebilir. Fakat tabi Hristiyanlıktaki gibi o Mesihçilik ön planda değil. Hristiyanlıkta Mesihçilik ön plandadır. Yani Hz. İsa en ön plandadır. Hatta ona Tanrı vasfı atfedilmiştir. Yahudilikte öyle değil. Fakat yine de bir kurtarıcı beklentisi vardır. Çok uzatmadan konuya gelelim. Yahudilikte o beklenen kurtarıcı yani Mesih Hazreti Davut'un soyundan gelecektir. Hazreti Davut bildiğiniz gibi bir peygamber değil. Yani Yahudilere göre bir peygamber değil. Yahudiler Hazreti Davut'u peygamber olarak saymaz. Aynı şekilde Hazreti Davut'un oğlu olan Hazreti Süleyman'ı da bir peygamber olarak saymaz. Evet, kral olarak saymaktadırlar. Ve Yahudiliğe altın çağını yaşatan krallardır. Her ne kadar Saul da önemli bir kral olsa da Hazreti Davut ve Süleyman döneminde yaşamış olduklarını Yahudiler başka hiçbir dönemde yaşamamışlardır. O yüzden bu iki krala oldukça önem yüklerler. Devam edelim burada Mesihçilik anlayışıyla ilgili. Mesihçilik anlayışıyla ilgili vereceğim bir bilgi ise Yahudilikte Mesihçiliğin gelişimi ile ilgili.
Şimdi şu şekilde gelişmiş Siyonizmin kökenleri ortaya atıldığında Yahudiler köle altında oldukları devletler içerisinde bir bağımsızlaşma çabası içerisindeler. Ve bu bağımsızlaşma içerisinde bir türlü olmuyor da yani kendi bağımsızlıklarını ilan edemiyorlar. Burada da tabii ki mistik yorumlar devreye giriyor. İşte bir kurtarıcı gelecek, kurtarıcı geldiğinde biz özgürlüğümüze kavuşacağız, daha sonrasında devletimizi kuracağız derken böyle bir beklenti oluşuyor. Tabii ki zamanla bu beklenti gerçeğe dönüşmediği için insanlar diyor ki biz kendi işimizi kendimiz yapalım ve Mesih'e yardımcı olalım. Bu şekilde bir oluşum ortaya çıkıyor. İşte Siyonizmin temellerini oluşturan ve köken etki eden şey de bu aslında. Yani kendileri zamanla diyorlar ki Mesih'in geleceği yok. O zaman biz ne yapalım? Biz çağırmasını bilelim Mesih diyorlar. Böyle bir olay sonrasında da kendileri belirli faaliyetler yapmaya başlıyorlar. İşte Yahudilikteki dediğimiz bu Kabala öğretisi var ya, Kabala öğretisi de aslında buradan doğuyor. Bildiğiniz takiye yapmaya başlıyorlar. Ve daha çok ticaret üzerine gidiyorlar. Yani ekonomiyi ele geçirirsek diğer şeyleri de ele geçiririz mantığıyla ticaret üzerinden yürüyerek faiz gibi şeylerin üzerine gidiyorlar. Burada kendileri rant elde etmeye çalışıyorlar ve nitekim de başarılı oluyorlar. Tabii ki böyle oldukça zamanla ekonomi açıdan güçlendiklerinde bir devlet kurabilecek düzeye geliyorlar. Şimdi de aynı şekilde İsrail devleti kuruldu ve hala Mesih'in gelmesine yardımcı olunmaktadır. Orada bir Süleyman mabedi aranıyor. Biz bulduğumuzda işte o zaman Mesih gelecek, Mesih bizim bulmamızı bekliyor şeklinde anlayışlar vardır, inançlar vardır. Mesihçilik ile ilgili inançları ve anlayışları da bu şekilde özetleyebiliriz. Yahudilikte bugünlük vereceğim bilgiler bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube'a yeni bir video yükledim. YouTube'dan abone olmayanlar varsa abone olabilirler. Telegram kanalımızı takip edebilirler. Orada duyurulara yer veriyorum. Yeni yapmış olduğum videolar olsun, canlı derslerde vermiş olduğumuz bilgiler olsun. Oralarda soru haline getiriyorum ve sizler de bilgilerin pekişmesi için paylaşıyorum. O yüzden Instagram'dan, YouTube'dan ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. YouTube linkimiz var. Yöneticilerden birini atayım şimdi. Onlar paylaşsınlar. YouTube'da arama kutucuğuna Mübhem Hoca Dkab dhbt yazarak da kanala ulaşabilirsiniz. Ama ben yine de bir link atayım. Ulaşması daha kolay olur. Linki atıyorum hemen. Niye mübhemsiniz diyen olmuş. Aslında başta Mübhem ismini almak istemiyordum. Anonim ismini almak istiyordum. Fakat anonim ismini alan birisi olmuş. O yüzden ben de anonimin Arapçadaki karşılığı olan mübhemi almak zorunda kaldım. O yüzden anonim olamadım. En azından mübhem olayım dedim. Öyle hedeflerime belki ulaşırım dedim.
İyi dileklerde bulunan herkesten teşekkür ediyorum. Allah sizlerden de razı olsun. Evet, sanki kendinizi gizliyorsunuz gibi algılanıyor.
Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun. Kendimi gizlediğim yok aslında. Şöyle söyleyeyim. Ben YouTube'a atmış olduğum videoların çoğunu görüntülü olarak attım. Tahtaya çıktım ve kendim anlattım. 4 tane video attım. Aslında 10 tane video çekmiştim. Fakat daha sonra işlerin böyle yürümeyeceğini fark ettim. Çünkü kimse izlememişti videoları. Daha sonrasında dedim ki yani demek bu şekilde işler yürüyor. Ben de diğer bu alanda olan kişilere ayak uydurmaya çalıştım. Yani açtım. En azından yani tahtaya yazarak anlatıyoruz. Hani deftere yazılı olan notları da oradan okuyabilirim. Daha da kolayına gidebilirim ama hani böyle yapmayı tercih ettim. Rica ederim. Bunun dışında sorusu olan yoksa yarınki ders ne olacak? Yarınki ders, bununla ilgili de sizlere bir soru sorayım. Yarınki ders ne olsun? Bu arada kaydı da kapatalım da kaydı. Kayıt açmıştık ya, onu kapatalım. Özelden bana atarsanız çok memnun olurum. Onu ben YouTube'a yükleyeyim. Amin ecmain. Beğenenler